Herkese merhaba değerli dostlar. İyi bayramlar diliyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bu vesileyle de İstanbul'dan oğlumla Ankara'ya doğru yol alıyoruz. Anıtkabir'e, atamızın huzuruna gidiyoruz. Atamızı ziyaret edeceğiz. Tamamen elektrikli bir otomobille seyahat etmenin, şehirler arası yolculuğu deneyimlemenin bir fırsatını yakalamış olduk. Yol arkadaşımız ise Fiat 600e. Aşağı yukarı 30 dakika gibi bir sürede %35'ten %89'a şarjımızı yaptık. 400 kW'ye denk geldik. Çok güzel, hızlı bir şekilde şarjımızı yaptık. Ancak bu aracımız Fiat 600e. Aracımızla ilgili incelemeyi ayrıca sizlerle paylaşacağım elbette. Bu da şarj istasyonumuz. Gördüğünüz gibi güneşin alnında, gün doğumu, güneş tam olarak ekrana vuruyor. Daha önce de bir iki videomda ben bunu dile getirmiştim. Şimdi bu şarj noktasının üzerinde herhangi bir gölgelik olmadığı için, bu ekran güneşin alnında olduğu için ekran okunmuyor değerli dostlar. Bu ekranı okumak için böyle elimizde güneşlik, gölgelik, perdeleme bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu ekranlar bu haliyle yeterince rahat okunmuyor. Dolayısıyla ben yine seslenmek istiyorum bu üniteleri kuran dostlara. Lütfen bunların üzerine bankamatiklerde de olduğu gibi minik bir gölgelik yapın. Şöyle bir 1 metrelik bir gölgelik bile yeterli olacaktır ki biz kullanıcılar bu ekranları rahat okuyabilelim. Kazasız belasız.